Ankara'dan merhaba. Bu canlı yayını sizlere Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden gerçekleştiriyoruz. Şu dakikalarda Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda oturum açıldı saat on dört itibariyle ve bir Haziran'daki yemin töreni gününde yemin etmemiş olan, bakanlık koltuklarına henüz devir teslimini yapmamış olan, o gün itibariyle halen bakan olan on altı isim milletvekili andını içiyor. Bu isimler arasında Ankara Milletvekili seçilen Fuat Oktay, Kayseri Milletvekili seçilen Hulusi Akar, İstanbul Milletvekili seçilen Süleyman Soylu söz konusu. Bu on altı isim milletvekili andını içtikten sonra kürsüye Cumhurbaşkanlığı hükümetinin yeni üyeleri, yeni kabine üyeleri gelecek. Başta Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz olmak üzere yeni bakanlar da bakan olmak üzere yemin edecekler. Böylece resmi olarak yeni kabine görevine tam anlamıyla başlamış olacak. E, yemin töreni sonrasında bu süreç yaklaşık bir saat sürecek. Onun ardından da e, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda Meclis Başkanlığı seçimine geçilecek. Meclis Başkanlığı seçiminde iç tüzük uyarınca ilk iki turda üye tam sayısının üçte ikisi yani dört yüz milletvekili desteği aranıyor başkan seçimi için. Bu çerçevede baktığımızda meclis çoğunluğuna sahip iktidardaki Cumhur İttifakı'nın sandalye sayısının üç yüz yirmi üç olduğu düşünüldüğünde, D S P ile birlikte üç yüz yirmi üç olduğu düşünüldüğünde ilk iki turda meclis başkanının ortaya çıkması beklenmiyor, seçilmesi beklenmiyor. Cumhur İttifakı'nın ortak adayı olan Numan Kurtulmuş'un üçüncü turda yani meclis salt çoğunluğunun yeterli olduğu, dolayısıyla üç yüz bir sandalye desteğinin yeterli olduğu üçüncü turda seçilmesine kesin gözüyle bakılıyor. Bugün itibariyle dolayısıyla AK Parti İstanbul Milletvekili olan Numan Kurtulmuş meclisin yeni başkanı olacak. Numan Kurtulmuş'un dün de muhalefet partilerini ziyaret ederek destek arayışında bulunması ve kendi kişiliği AK Parti içerisindeki duruşu itibariyle de bu meclis döneminin yasama çalışmalarının daha sakin, daha uzlaşmacı geçebileceği iddiası gündemdeki yerini koruyor. Ancak Numan Kurtulmuş diğer parti gruplarını muhalefeti ziyaret etmesine rağmen H D P çizgisinin devamı olan Yeşil Sol Parti'yi ziyaret etmemeyi tercih etmişti. Oysa AK Parti yirmi yedinci dönemde yani geçen dönemde anayasa değişikliği söz konusu olduğunda H D P grubuyla konuşmuştu. Ancak bu sefer Numan Kurtulmuş aynı zamanda M Y P'nin de adayı olduğu için, Cumhur İttifakı'nın ortak adayı olduğu için Yeşil Sol Parti'yi ziyaret etmemeyi tercih etmiş oldu. Bu da Ankara siyasetinde Anayasa Mahkemesi'nde devam eden H D P'yi kapatma davası ve siyasi baskı atmosferi açısından bir soru işareti olarak not edildi. Kuşkusuz bugün mecliste bir diğer tartışma konusu da Türkiye İşçi Partisi'nin meclis başkanlığına da aday gösterdiği Hatay Milletvekili Can Atalay meselesi var. Can Atalay Gezi davası kapsamında Silivri cezaevinde halen tutuklu bulunuyor. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı ve Yargıtay nezdinde milletvekili seçilen, mazbatası alınan Can Atalay'ın neden halen serbest bırakılmadığı sorusu da gündemdeki yerini koruyor. İşte bunu bir kez daha gündeme taşımaya karar veren Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Erkan Baş ve milletvekilleri Ahmet Şık ile Sera Kadıgil üçlü imzayla dördüncü vekil olan, TİP'in dördüncü vekili olan Hatay Milletvekili Can Atalay'ı Meclis Başkanlığı'na aday gösterdi. Bu arada muhalefet cephesinde tabii şöyle bir soru da gündeme geldi. TİP, Emek ve Özgürlük İttifakı çatısı altında Yeşil Sol Parti ile ittifakla on dört Mayıs seçimlerine girmişti. Ancak Can Atalay'a destek konusunda Yeşil Sol Parti bir tutum almamış görünüyor. Yeşil Sol Parti de kendi adayını Tülay Hatimoğulları Oruç'u aday göstermeyi tercih etti. Yine muhalefet cephesi Can Atalay'ın tutukluluğuna itiraz açısından da Atalay isminde de birleşmemiş görünüyorlar. C H P Ankara Milletvekili Tekin Bingöl'ü, İYİ Parti'de İstanbul Milletvekili Cihan Paçacı'yı kendi meclis başkan adayları olarak gösterdi. E, bu noktada baktığınızda muhalefet cephesinin ortak bir adayda uzlaşmadığı görülüyor. Yalnız bunun bir istisnası var. Gelecek Partisi ile Saadet Partisi Anayasa Profesörü Serap Yazıcı Budun'u ortak aday olarak gösterdi. Ancak Deva Partisi ise İstanbul Milletvekili Mustafa Yeneroğlu'nu ayrı bir aday olarak gösterdi. Bu noktada da üçlü ittifak çalışmasını seçim öncesinde gerçekleştiremeyen, Millet İttifakı içerisinde ittifak içinde ittifak modelini aday listesi için uygulayamayan Gelecek Partisi, Saadet Partisi ve Deva Partisi'nin mecliste ortak grup kurmayacağı da merak konusu. V O A Türkçe olarak edindiğimiz bilgilere göre Gelecek Partisi ile Deva Partisi arasında görüşmeler devam ediyor ve bugün akşam da liderler düzeyinde bu konu masaya yatırılacak. Bugün akşam Ali Babacan Deva Partisi lideriyle Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu ikili bir görüşme gerçekleştirecekler ve görüşme masasının ana gündem maddesi Deva'nın on beş vekiliyle Geleceğin on vekilinin ortak bir mecliste grup kurup kuramayacağı meselesi. Eğer yirmi beş kişilik milletvekili sandalye sayısıyla bir grup kuracak olurlarsa bu yasama çalışmalarında eski AK Partili isimlerin mevcut AK Parti'ye aynı zamanda muhalefeti anlamında da daha görünürlük ortaya çıkacak. Eski AK Partili isimler mevcut AK Parti'ye muhalefet ediyor olacaklar. E, grup kurmak çünkü siyasi partilere e, konuşma süreleri anlamında daha geniş haklar tanıyor. E, bakalım bu iki parti liderler düzeyindeki bugünkü görüşmeden sonra ortak meclis grubu kurma konusunda uzlaşabilecekler mi? Bunlar Ankara siyasetinde merak edilen noktalar. Millet İttifakı'nın altıncı partisi Demokrat Parti ise kendi adayını göstermedi ve Tekin Bingöl'e, yani C H P'nin adayına destek açıklamasında bulundu. Ancak Salih Uzun, Demokrat Parti Milletvekili Salih Uzun bu destek açıklamasını yaparken keşke Can Atalay isminde uzlaşabilseydik yönünde de bir açıklama yaptı. Öte yandan Demokrat Parti içerisindeki iç sarsıntı ve tartışma da sürüyor. on dört Mayıs'ın hemen ertesinde Demokrat Parti Genel Sekreteri Serhan Yücel istifa etmişti partiden. Bugün de Kadın Kolları Başkanı ve Kadın Kolları'nın bir grubunun istifa ettiği bilgisi geldi Demokrat Parti içerisinden. Evet, Ankara siyasetinde meclis açık kalacak görünüyor Haziran ayı boyunca. Siyaset hareketli trafiğini koruyor.